Sen atmayacaksın değil mi?
Yok abi, ben sadece şey için. Hocam.
Böyle
Hangi cebime kardeş?
Spor Toto 1. Lig ekiplerinden Adanaspor'un takım kaptanı Cem Özdemir ve yeni transferlerden Ahmet Said Kıvanç, yeni sezona ve hedeflerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Takım kaptanı Cem Özdemir, "Öncelikle bu takımla tekrar üst sıralarda olmak, kısmet olursa yeniden şampiyonluk yaşamak isterim" dedi. Yeni transferlerden kaleci Ahmet Said Kıvanç ise, "İnşallah forma şansı bulup yoluma devam etmek istiyorum. Elimden gelenin en iyisini yaparak takımıma katkı vereceğim" dedi.
Böyle bir camiye geldiğim için çok mutluyum. Çok büyük bir kulüp. Çok güzel bir çalışma ortamı var. Arkadaşlarımızla beraber iyi bir şekilde hazırlanıyoruz yeni sezona. Tempomuz yoğun bir şekilde devam ediyor.
Takım gibi sezon başı kampını en sıkı şekilde geçirmeye çalışıyoruz. Tabii ki bu dönemlerde bildiğiniz gibi sabah akşam çift idman olarak ilerliyoruz. Arada tek idman oluyor. Hocamızın programı dahilinde biz de yeni sezona hazırlık en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Türkiye öyle bir tabloyla karşı karşıya bırakıldı ki tehdit ettiler Türkiye'yi. Gezi olayları Türkiye'nin tehdit edildiği bir vakadır.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, 2023 seçimlerine değinerek "Kılıçdaroğlu hazırlanıyor biliyorsunuz adaylığa. Kim olursa olsun, kimi aday yaparlarsa yapsınlar, büyükelçileri de yanlarına dizsinler, o sevdikleri ülkelerin bayraklarını da yanlarına diksinler, 2023'te onları sandığa gömmek boynumuzun borcudur" dedi.
Bir taraftan Fırat Kalkanı Harekatı, bir taraftan Zeytin Dalı Harekatı, bir taraftan Barış Pınarı Harekatı, bir taraftan Pençe Kaplan, Pençe Kilit Harekatları, bir taraftan Eren Operasyonları, bir taraftan Kapan ve Kıran Operasyonları dahil olmak üzere terörün arkasına desteğini koyan her kim varsa onların feriştahı da gelse hepinizden hesabını sorarız ve mağlup ederiz diyen bir anlayışı ortaya koyduk.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük bal işleme, paketleme ve analiz merkezi olan Balmer'den İngiltere'ye ihraç edilen paketlenmiş balları forklift ile tıra yükledi.
Bugün Ordu ziyaretlerimiz kapsamında daha önce Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Avrupa Birliği'nin ortak destekleriyle kurulan Balmer Bal Üretim Paketleme Tesisini ziyaret ediyoruz.
Burası Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük bal işleme, paketleme ve analiz tesisi. Tabii Türkiye'de balcılık çok önemli bir sektör. Ordu ve Ordu Havzası da aslında balın en fazla üretildiği alanlardan bir tanesi. Biz bu tesisi Avrupa Birliği fonlarıyla, Türkiye'nin destekleriyle ortaklaşa bir şekilde ülkemize kazandırdık. Burada ortaklarımız arasında Arıcılar Birliği, Tarım Orman Bakanlığı gibi paydaşlarımız var. Ve bu tesis Türkiye'de üretilen balların doğru bir şekilde analiz edilip, doğru bir şekilde ve standartlara uygun bir şekilde paketlenip üretim yapılmak üzere ve buradaki bütün hem arı üreticilerinin hem de bu işi yapan firmaların ortak kullanımı için kurulmuş bir tesis.
Özel Harekat Şube Müdürü Başkomiser Mustafa. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Bayramımız kutlu olsun.
Sağ ol. Komiser Abdülkadir, hoş geldiniz Sayın Valim.
Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz, Amanos Dağları'nda Bayraktepe olarak adlandırılan bölgede görev yapan İl Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Şubesi'ne bağlı polislerin bayramını kutladı.
Bayramın 3. gününde Amanosların Kartalı özel harekatçılarımızla bayramlaştık. Onlarla gurur duyuyoruz. Allah onlardan razı olsun. Ve Amanoslar güvende, Osmaniye güvende, korkusuzca vatan nöbetindeler. Görevlerini de en güzel şekilde yapmaktalar. Başarılar diliyorum. Allah ayaklarına, tırnaklarına taş değdirmesin.
Mersin'de küçükken sokaklarda kavga ettiği için yönlendirildiği dövüş sporlarında 3 dünya, 5 Avrupa ve 35 Türkiye şampiyonluğu bulunan milli sporcu Gülizar Kara, kariyerini olimpiyat madalyasıyla noktalamak istiyor.
Zor oluyor ama hani yeter ki inanmak başarmanın yarısıdır deniliyor. Ben sadece inandım, çalıştım, çabaladım. Hepsinde de şampiyon oldum.
Hamza aldı herhalde arabayı. Benim telefon neredeydi? Tamam Görkem. Tamam Görkem çaldı. Sesi şey. Sesi geldi.
Yeter. Tamam. Yeter. Hadi. Ver. Anneye ver.
Antalya'da bebeğini büyütmek için kickboksa ara vermek zorunda kalan Ayşe Ateş Karaca, antrenör eşinin gözetimindeki bir yıllık çalışmanın ardından Türkiye şampiyonluğuna ulaşarak yeniden milli takıma girmeyi başardı. Karaca, "Hırs ve azimin sebebi oğlumdu. İnsanların ona annen sporu senin yüzünden bıraktı demesini istemiyordum. Onunla birlikte başardım" dedi.
Bu süreçte tabii ki de oğlum maalesef dikkatini insanın dağıtıyor. Her an böyle bir istekte bulunabiliyor. Ya bizim için çok zorlayıcı bir süreç oldu. Ama aynı zamanda benim hırs ve azmimin sebebiydi o. Çünkü onunla birlikte başarmak istiyordum. Herkes sporu senin yüzünden bıraktı demesin istiyordum annesinin. Ben onunla birlikte başardım. Ve şimdi de nasip olursa İslam oyunlarına hazırlanıyorum. Bu süreçte tekrar birlikte omuz omuza eşimle birlikte şampiyonluk için uğraşacağız.
Mersin'de Kurban Bayramı dolayısıyla bu yıl 24. kez düzenlenen Dinlerin Buluşması etkinliğinde Müslüman ve Hristiyan din adamları yan yana dua etti.
Ljudi, hiljade osoba koje su imale jasna zaduženja i naređenja. Sav cinizam se ogleda u tome što je među članovima komisije bio i Milorad Trbić.
Bosna Hersek'in doğusundaki Srebrenica'da Avrupa'da 2. Dünya Savaşı'nın ardından yaşanan en büyük insanlık trajedisi olarak nitelendirilen Srebrenica soykırımının 27. yılı düzenlenen törenle anılıyor.
Sayıları aslında tüm dünyada artmaya başladı. Ama özellikle Türkiye'de dünya ortalamasının üzerinde bir artış var. Bunun nedeni yaz aylarının gelmesi, tedbirlerin tamamen kaldırılması ve yaz ayları birlikte kapalı ortamlardan açık ortamlara ama birazcık daha fazla yoğun bir arada olmaya başladık.
Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İsmail Balık, artan Covid-19 vaka sayılarına işaret ederek bireysel tedbirlerimizi bugünlerde yeniden almaya başlamamız gerekiyor. Toplu taşımada, kalabalık ortamlarda mutlaka maske kullanılmasını tavsiye ediyorum dedi.
Baktığımız zaman yaklaşık olarak nüfusumuzun %65-70'i tam doz aşılı oldu. 15 milyon da hastalığı geçirenle beraber hesapladığımız zaman nüfusumuzun %80'i civarında bir bağışıklık oluşuyor. Toplum bağışıklığı oluştu.
Evet, sen de Alperen aç. Tamam, güzel. Şimdi 20 L M L
L L M L.
H H Daha
Karaman'da görme engelli müezzin Kayra Aydemir, kendisi gibi görme engellilere kabartma harflerle Kur'an-ı Kerim öğretmek için çaba gösteriyor.
yıllarında öğrenmiştim. Daha önceden ilkokul ve ortaokulu ben Görme Engelliler Okulu'nda okudum. Ve o zamana kadar Kur'an-ı Kerim hakkında, özellikle kabartma Kur'an-ı Kerim hakkında bir bilgim yoktu. Lisede hocalarımız sayesinde İmam Hatip Okulu'na, yani İmam Hatip Lisesi'ne kaydolduk ve orada görme engelli bir hocamız bizlere bu konuda yardım etti ve kabartma Kur'an'ı öğrendik. Ve lise sonunda da üniversite sınavlarına girdik. Aynı zamanda 2016 yılında EKPSS'ye girerek Diyanet İşleri Başkanlığı'nda müezzin olarak 6 yıldır Karaman'da Mimar Sinan Camisi'nde görev yapıyorum.
Şimdi senin gibi görme engelli arkadaşlara kurs veriyorsun herhalde.
Evet. Görme engelli kardeşlerimize gençlik merkezimizde kurs veriyoruz. Bu arada Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne buradan çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu konuda bizlere yardımcı oluyor. Özellikle ben aynı zamanda müezzinliğin dışında da haftada 2 gün boyunca bu kardeşlerimize elimizden geldiği kadar Kur'an-ı Kerim konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz ve bu tür çalışmaların biraz daha aktifleşmesini istiyoruz.
It is estimated that by November this year, the world will reach the population of 8 billion, which is only 11 years after 2011, when we did have 7 billion population in the world. It is true that the population growth, human population has grown very fast during last few decades.
Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu Türkiye temsilcisi Hassan Mostashami, bu yıl Kasım'a kadar dünya nüfusunun 8 milyara ulaşacağını tahmin ettiğini belirterek, 2011 yılında 7 milyar nüfusa ulaşmasının yalnızca 11 yıl sonra bu gerçekleşiyor. İnsan nüfusu son birkaç on yılda çok hızlı büyüdü dedi.
Human on Earth is to focus on the people themselves and their rights and choices. And then we can make a dent in the numbers and make a prosperous world for everybody. Yeah.
Fenerbahçe Kulübü'nün prensip anlaşmasına vardığı futbolcu Tiago Çukur İstanbul'a geldi. Milli futbolcu İngiltere'nin başkenti Londra'dan kalkan Türk Hava Yolları'na ait tarifeli uçakla İstanbul Havalimanı'na ulaştı. Tiago Çukur, havalimanında kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyenlerin de isteklerini kırmadı. Sarı lacivertli takımın sağlık kontrollerinin ardından Tiago Çukur ile sözleşme imzalanması bekleniyor.